Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Yeni gelen ve eski abonelerime de hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacağım konu e, sardunyaların budanması. Şimdi onların tam zamanları, budanma zamanları. Ne kadar çok budarsak sardunyalarımız baharda daha güzel ve canlı açacaktır. Ben şimdi sizlere onları paylaşmak istiyorum. Şöyle şu anda açmak üzere olan ve açmış olan sardunyalarımı da şöyle göstereyim size dedim. Biraz havalar serinleyince sardunyalar da çok güzel rahatladı arkadaşlar. Ve böyle güzel güzel açmaya başladı benim güzellerim. Bunlar benim bodur sardunyalarım. Geçen kış budayıp da ekmiş olduklarım. Gayet güzeller. Geçenlerde Eylül pardon Ağustos sonuna doğru böyle fırtına olmuştu Marmara bölgesinde. Tabii biz de nasibimizi aldık. Bizim çiçekler, benim çiçekler de oldu. Fırtınadan birkaç tane kopmuştu. Ağustos'un sonunda ben de şöyle iki vermiştim. Bakın olur mu olmaz mı diye tuttu da e, tomurcuk yaptı da çiçek açmaya bile başladılar arkadaşlar. Bakın. Çok güzel rengi var bunun da. Böyle karışık ebruli açar. Kırmızılı, pembeli böyle değişik bir rengi var bunun da. Bu da böyle kopu vermişti. Ben de buralara ektim onları. Tuttu. Şöyle gösteriyorum size. Bunlar da çok güzeller. Bak somonum. Harika renkleri arkadaşlar. Bunlar hep görüyorsunuz bodur olanlar. Bu güzelim de bakın açmaya çalışıyor. Burada da bir tane daha tomurcuğunu getirmiş. Çok da güzel renkleri var arkadaşlar. Şimdi gelelim e, budanmasına. E, şöyle göstereceğim size. Mesela şu e, ceylan gözü sardunyadan başlayalım. Nerelerden ve nasıl budanır? Ben hep tepe çeliklerinden alıp ekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın size tepe çeliği nasıl diye göstereyim. Mesela şurada bak, bakın altlarında şu uzayan dalın hemen dibinde e, taze çelik gelmiş. Mesela bu onu rahatsız etmesin diye şuradan al- alabiliriz onu. Şöyle kesebiliriz. Onu şöyle budayabiliriz arkadaşlar. Ve bunun hem e, formu güzel olur. Mesela şurada da var. Bakın burada küçük olmuş ve dibinden şöyle şunun Bunu da alabiliriz. Böyle. Bu tepe çeliklerinden elde ettiğimiz bu e, sardunyalar ekilince çok daha çabuk tutmuş oluyor. Mesela burada da hem bunun formunu da daha güzel yapmış olabiliriz ve de daha çabuk ve daha güzel gelişmiş olabilir. Şöyle kesiyoruz işte. Bunları ben size göstermek amaçlı kestim arkadaşlar. Bunları yapraklarını alırsınız. Altını da verevine yaparsınız ve e, ekime başlarsınız. Şurada ben kesmiştim, hazırladım. Aynı şekilde e, normal sardunyada ya da yapabilirsiniz. Mesela bu sardunyamın altlarında taze filizler gelmiş ama şurada da böyle büyümüş olanlar var. Bunlara çalışmasın diye bunları da buradan almamız gerekiyor. Mesela bunları şöyle alt gözden alabiliriz. Şöyle koparabiliriz arkadaş, kesebiliriz, budarız. Bu budanmış oluyor, budanmış halleri arkadaşlar. Ben onları daha sonra kesip halledeceğim. Ee, şöyle şunu da budayayım. Böyle daha güzel olmuş oldu ve daha çabuk gelişecek bu güzeller e, saksılarında. E, hatta açmış olabilirler. E, tomurcuk da çıkarmış olabilirler. Olacaklardır tabii ki. Şöyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Mesela şunu da alabilirim şuradan. Şöyle. Böyle bu budamayı yapabilirsiniz. Böyle ben nasıl yapılır diye gösterdim. Tepe çeliklerinden. Ama çok büyük bir sardunyanız varsa uzun uzamış, onun yirmi yirmi beş santim e, yukarısından böyle komple budayabilirsiniz onları. Şöyle ben size şimdi şöyle dönüyorum. E, ben sizler için tabii tek elimle yaptığım için sizler için şöyle e, ceylan, diğer başka ceylan gözümden e, böyle çelikleri elde ettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bir de e, sardunyamdan çok güzel açan, çok tatlı güzel özel e, tür sardunyalarımdan şöyle renk renk e, dört tane bundan, dört tane ondan hazırladım. Ve şöyle de toprak hazırladım arkadaşlar. Şöyle saksılara, saksı dediğim bunlar da dondurma kapları. Valla dondurmacıların yan tarafına bırakmışlardı. Böyle ben de onları eve getirdim. Bayağı da var. Çok işime yarıyor. Özellikle sakız sardunyaları ekmek için harika bir seçim. Şimdi onlara ben ekimini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hangi toprağa koyduğumu da sizlere açıklamak istiyorum.
Hangi toprağa koyduğumu ben birazcık bahçe toprağı karıştırdım. Biraz içine bahçe toprağım var. Gördüğünüz gibi. Bahçe toprağım var. Bahçe toprağına yanmış hayvan gübresi de karıştırdım. Ve gördüğünüz gibi şöyle biraz kahve, bir e, yemek kaşığı kahve, bir yemek kaşığı tarçın ve e, üç tane yumurtanın kabuklarını karıştıracağım içine. E, kahve onu e, köklendirmeyi hızlandırsın diye, köklerini çabuk e, toprağa adapte olsun ve e, çok çok çabuk gelişsin diye koyacağım. E, tarçını da e, tarçın da böceklenmeyi önlemek için rahat, e, daha çabuk, sağlıklı bir kök olursa daha çabuk büyümesi için. E, yumurta kabuğunda biliyor, biliyorsunuz benim yumurta kabuğum vazgeçilmezim. Yumurtalı kabuklarımı e, elli derecelik bir fırında e, hemen onları on on beş dakika bekletip ondan sonra böyle bu e, şeye toprağa karıştırıyorum. Bu da kalsiyum, daha canlı ve yapraklarının şöyle çok daha yeşil olmalarını sağlayacak arkadaşlar. Görüyorsunuz benim çiçeklerim gerçekten çok güzel oluyorlar. İşte buna da yaptım. İki saksı yaptım arkadaşlar. Birine şeyi ekeceğim. Şöyle karıştırayım. Bu arada kahve telvesini de hiç unutmayın. İçtiğiniz eğer normal kahve, bu benim Türk kahvesi. Normal kahve içiyorsanız onu yıkayın, telvelerini bir yerde biriktirin. Yıkayıp fincanlarınızı yıkıyorsunuz ya, onu hemen e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, çiçeklerinize dökebilirsiniz. O da çiçeklerin köklerini güçlendiriyor. Çok güzel olmasını sağlıyor. Çiçeklerin yapraklarının yeşilliklerini sağlıyor. Çabuk tomurcuklanmasını sağlıyor. Tomurcukların daha güzel açmalarını sağlıyor. Şöyle karıştırdım ve böyle vitaminliyorsunuz toprağınızı. Daha güzel gelişmesi için çiçeklerinizin ve de şöyle olmaları için. Gerçekten benim çiçeklerim böyle. Hiç e, şeyiniz olmanız, şüphesin, şüpheniz olmasın. Herhangi bir toprağa da yapabilirsiniz bu benim ya, dediklerimi. Kahveyi de, tarçını da, şeyi de. Şöyle aslında ben kestane toprağı kullanıyorum ama bulamadım. E, kendi topraklarımı, bahçeden topraklarımı hallettim. Şöyle böyle oyuklar açacağım arkadaşlar. Şöyle birine gördüğünüz gibi ben bunları böyle e, budamıştım ve böyle e, diplerini de şöyle verevine yapın arkadaşlar. Verev yapıp hemen şöyle şöyle bir karış kadar yapın boyunu da. Şöyle e, gözlerini sayın, iki üç gözden şöyle hemen böyle oturtturuyorsunuz.
Gördüğünüz gibi buraya ben dört tane birden ekmek istiyorum. Şöyle. Bunları e, sonra bahçeye götüreceğim arkadaşlar. Bahçede bunları e, şey yapmak istiyorum. Bahçede tutacağım. E, fazla güneş görmeyen bir yerde bunları köklendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Zaten köklenecektir eminim. Siz de e, yapın. Nasıl e, böyle tepe çeliklerinden alıyorsanız aynı tepe çelikleri çok daha çabuk tutmuş oluyor. Aynı işlemi şöyle şeylere de yapıyorum. Ceylan göz sardunyalarımı da budadım arkadaşlar. Ben bahçede başka da yaptım kendime. Şöyle onları da hemen şuralara şöyle hemen ekiyorsunuz. Çok çabuk. Altlarını hemen verevine kesin. Şöyle buna da dört tane ekeceğim. Bunlar bahara kadar burada köklenip büyüyecekler ve hep birlikte bunları ayrı saksılara da alacağız arkadaşlar. Şöyle ektik. Çok basit bir işlem. Şimdi şöyle can sularını da verelim. Bakın gayet güzel oluyor. Hiç şey yapmayın. Şöyle can suyu da verelim. Çeşmeden bir saat, bir iki saat dinlendirdim. Çeşme suyu.